Merhabalar, bugün sizlere jumbo çay kazanımızın kullanımını göstereceğim. Kazanımızın demliklerini koyduğumuz üst kapağı birazdan göstereceğim şekilde sökülüp takılabiliyor. Çay kazanımızın musluğu da bu şekilde takılıyor. Yerine oturtturduktan sonra döndürüyorsunuz. Burada gördüğünüz musluk bağlantısı bazen içeri tarafta kalabiliyor. Bunu kendiniz dışarı çıkartabilirsiniz. Hemen kazanın içinden dışarı doğru birazcık baskı uyguladığınızda musluk bağlantısı dışarı doğru çıkacaktır. Çay kazanımızın derecesi de bu şekilde yerinden çıkabiliyor. Arkasında bir mıknatısı var. Bu şekilde yerine takabiliyorsunuz. Ayrıca çay kazanımızın derecesi ortam sıcaklığını da gösterebiliyor. Derece ölçer analog olduğu için birkaç derece aşağı veya yukarı gösterebilir. Dikkat etmeniz gereken şeylerden biri ise su seviyesinin ısıtıcı rezistansının altına düşmemesidir. Çünkü rezistans susuz kalacağı için arıza verir ve garanti kapsamı dışında kalır. Çay kazanınızın temizliğini haftada bir defa yapmaya özen gösteriniz. Kazanın yarısına kadar su doldurduktan sonra bir bardak sirke ve bir yemek kaşığı karbonatı kazanda kaynatınız. Ve 20 dakika boyunca kazanda o şekilde bekletebilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.